Bugün burada Sakaryalı hemşerilerimi selamlayarak başlamak istiyorum. Eylül ve Ekim aylarına yönelik yapmış olduğumuz Emniyet, Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlıklarının yapmış oldukları operasyonları ve elde etmiş oldukları neticeleri hem sizler aracılığıyla kamuoyuna paylaşmış olacağım. 6648 şahıs yakalanarak bu süre içerisinde adli ve idari işlem yapılmış. Uyuşturucu madde ticareti yapan 17 şahıs, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında ise 2 şahıs tutuklanmıştır. Şüphelilerin adreslerinde ve araçlarında yapılan aramalarda 51.137 adet sentetik ecza, 19 kök skunk, 13 kilo 23 gram skunk, 30 kilo 498 gram esrar, 4 kilo 670 gram sentetik bonzai, 5 kilo 707 gram sentetik bonzai ham maddesi, 79.792 içimlik peçeteye emdirilmiş bonzai ham maddesi, 7854 adet sentetik uyuşturucu hap, 4 adet uyuşturucu uyarıcı, 300 gram amfetamin, 106 kilo 377 gram metamfetamin, 2 gram afyon sakızı, 322 kök kenevir, 13 gram kenevir tohumu, 8 adet ektazi, 17 adet hassas terazi, 11 gram kokain, 74 adet uyuşturucu kullanma aparatı, uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 122.505 TL, 290 euro, 130.205 dolar ve 500 Danimarka kronu ele geçirilmiştir. 12.515 paket sigara, 16.837.349 adet dolu ve boş makaron, 10 adet makaron doldurma makinesi, 696 adet sigara yapım malzemeleri, 405 adet pro, 179 adet elektronik sigara, 25 adet elektronik sigara parçaları, 5 adet elektronik sigara likidi, 264 kilo 973 gram açık tütün, 7 kilo nargile tütünü, 47 adet cep telefonu, 298 adet cep telefonu yedek parçaları, 304 adet cep telefonu aksesuarı, 208 adet alkollü içki şişe, 51 litre alkollü içki, 612 adet cinsel içerikli ürün, 540 adet cinsel içerikli hap, 15 adet oyun direksiyonları, 14 adet klonlama cihazı, 19 adet silah parçaları, 29 adet tarihi eser kültür varlıkları sikke, 1 adet tarihi eser kültür varlıkları metal obje, 193 adet ruhsatsız tabanca, 64 adet ruhsatsız tüfek, 52 adet kuru sıkı tabanca, 1 adet Kalaşnikov piyade tüfeği, 2 adet Kalaşnikov piyade tüfeği şarjörü, 337 adet Kalaşnikov piyade tüfeği mühimmatı, 1 adet 20 mm mermi, 43 adet tabanca şarjörü, 9355 adet tabanca fişeği, 949 adet av tüfeği fişeği, 1 adet yivli keskin nişancı tüfeği, 2 adet namlu, 2 adet el dürbünü, 3 adet silahüstü dürbün, 10 adet kama, 1544 adet değişik çap ve markalarda mühimmat, 3 adet muhtelif kazı malzemesi, 1 adet jeneratör, 26 adet aydınlatma fişeği, 55 litre etil metil alkol, 450 adet kaçak sahte parfüm, 14 adet aroma verici kit, 4 kilogram çay, 100 adet sahte kaçak elektronik malzeme, 5 adet cep telefonu, 3 adet sim kart, 1 adet laptop, 4 adet bilgisayar kulaklığı, 1 adet flash bellek, 4 adet sınavda kullanılan düzenek, 79 adet sahte banknot, 200.200 TL lirası suçtan olduğu değerlendirilen para, 1400 ABD doları, 20 adet senet, 12 adet banka dekontu, 17 adet kıymetli evrak, 6 adet tapu, 10 adet çek, 2 adet pasaport, 1 adet geçici koruma belgesi, 2 adet şaşı no kazanmış motosiklet, 23 adet ata lira. Çalıntı 11 oto, 13 motosiklet, 12 bisiklet, 1 ekobis ele geçirilmiştir. Kumar oynandığı tespit edilen 36 şahsa adli idari işlem uygulanmış ve 8 iş yeri mühürlenmiştir. Fuhuş yapıldığı tespit edilen 4 ikamet mühürlenmiş, 11 şahıs idari işlem uygulanmıştır. Ayrıca çeşitli suçlardan aranan toplam 2225 şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslardan 295 şahsın ifadeye yönelik 424 şahsın 0-5 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, 60 şahsın 5-10 yıl kesinleşmiş hapis cezası, 18 şahsın 10-20 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, 6 şahsın 20-30 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, 4 şahsın 30 yıl üzeri kesinleşmiş hapis cezasının olduğu tespit edilmiştir. DAEŞ, PKK, KCK, FETÖ, PDY ve terörizmin finansmanına yönelik yapılan çalışmalarda 24 şüpheli yakalanmış olup 3 şahıs tutuklanmıştır. Göçmen kaçakçılık kapsamında 5 Türk şahsa, 13 organizatöre, 516 yabancı uyruklu şahsa idari adli işlem yapılmış olup 6 şahıs tutuklanmıştır. Trafik denetimlerinde 447.067 araç ve sürücü denetlenmiş. Kural ihlali yapan ve eksikliği bulunan 72.451 araca yasal işlem yapılmıştır.
4167 araç trafikten men edilmiştir. Rakamlara dikkat edin arkadaşlar. 4167 araç trafikten men edilmiştir. 1237 adet sürücü belgesi alkol, uyuşturucu, drift, ceza puan aşımı ve benzeri nedenlerden dolayı geri alınmıştır. Abartı egzozdan 355 araca, yüksek sesle müzik dinleyen 571 araca, hatalı parktan 5566 araca ceza işlem uygulanmış, 463 araç otoparka çekilmiştir. Alkol, uyuşturucu etkisi altında araç kullanmaktan 137, toplam 216 milyon 39 bin 357 TL trafik idari para cezası karar tutanağı düzenlenmiştir. Ayrıca Sahil Güvenlik Komutanlığımıza yapılan çalışmalarda aranan şahısların yakalanmasına yönelik 815 şahsa UYAP sorgulaması yapılmış, 74 adet deniz aracı kontrol edilmiş, yasa dışı faaliyetler icra eden 11 şahsa yasal işlem ve toplamda 17.718 TL idari para cezası uygulanmıştır. 29 adet balıkçı gemisinde bulunan 96.377 litre yakıta ulusal marker ve ÖTV'siz yakıt denetimi yapılmıştır. Yasa dışı su ürünleri avcılığı faaliyetinde kullanılan 1500 metre uzatma ağı muhafaza altına alınmıştır. Ben buradan bu çalışmaları yapan Emniyet, Jandarma, İstihbarat Birimleri, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın değerli personellerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sakarya'nın huzuru için çalışmaya devam ediyoruz.